Evet, geldik proteinlere. Yapılarında karbon, hidrojen, karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementlerini içerirler. Tamam. Ya bazılarının yapısında kükürt elementi de bulunabilir. Canlıların yapısında en fazla oranda bulunan organik moleküllere proteinler diyeceğiz. Yapıcı, onarıcı, düzenleyici ve enerji verici olarak görev yapabilirler. Bakın, yapıcı, onarıcı, düzenleyici ve enerji verici olarak görev yapabilirler. Ribozomda sentezlenirler. Biyolojik katalizör olan enzimler protein yapıdadır. Düzenleyici molekül olan hormonların büyük bir kısmı protein, bir kısmı ise amino asit yapıdadır. Tamam. Vücut savunmasından görevli proteinler antikorlardır. Kanımızda bulunan beyaz kan hücreleri antikorlar nedir? Vücut savunmasında görevli olan proteinlerdir. Hemoglobin solunum gazlarını taşıyan ve kana kırmızı rengini veren demir içerikli bir proteindir. Keratin protein yapıdadır. Saçlarımızda, tırnak yapılarımızda bulunan keratinden bahsediyor. Proteinlerin fazlası yağa dönüştürülerek depolanır. Yani hocam ben oturdum yedi yirmi dört biftek yiyorum, et yiyorum ama kilo alıyorum. Niye? Yediğim bifteğin fazlası vücudunda, proteinin fazlası vücudunda yağa dönüştürülerek depolanıyor. O da göbek yapıyor. Proteinlerin monomerleri ise amino asitlerdir şeklinde ifade edebiliriz. Peki amino asitlerin genel yapısını ve özelliklerini konuşalım demişim. Şöyle bir amino asitin genel yapısı dediğimiz zaman bir amino asitin yapısında bir amino grubu, bir karboksil grubu, bir de radikal grup bulunacak. Çizelim. Şöyle ortaya bir karbon çizdim. Bir radikal grubu üzerinde bir hidrojeni var. Şurada bir karboksil grubu bulunacak. Şu şekilde. Şurada da bir amino grubum bulunacak. Bakın. Şöyle bir yapısı var. Yaz hocam. Şurası amino grubu. Şurası karboksil. Şurası da radikal grup. Tüm bunları birleştirdiğimizde elimize bir amino asitin genel yapısı geliyor. Burada hemen şundan bahsedelim. Bir amino asidin yapısına baktığımız zaman bir amino asitle bir amino asit birleşip de peptit bağlarıyla birlikte e, farklı bir madde oluşturmak istediğinde, yani amino asitleri birleştirip ortaya bir protein yapmak istediğimizde bir amino asidin karboksil grubuna diğer amino asitin amino grubu bağlanacak. Bakın hemen şöyle gösterebiliriz. Şöyle bir tane e, amino asidim olsun. Şurada bir. Bakın bunun buradaki karboksil grubuna öbür amino asidin e, amino grubu denk gelecek. Şu şekilde çizebilirim.
Bakın şöyle gösterelim. Bunun karboksil grubuna bunun amino grubu denk geldi. Ve şu ortada oluşan bağda ne diyeceğiz? Hocam bu da peptit bağı. O zaman amino asitler arasında oluşan bağın ismi neymiş? Hocam peptit bağı. Bunu da burada söylemiş olduk. Şimdi canlılar tarafından protein sentezinde kullanılan yirmi çeşit amino asit vardır. Bu yirmi çeşit amino asidi insan on iki tanesini üretebilir. Bakın insanda on iki tane üretilebilir. Geriye sekiz tane kaldı. Bu kalan sekizde insanda üretilemeyen, yani dışarıdan hazır olarak almam gereken temel veya esansiyel dediğimiz amino asitler. Nedir? Bunlar da insan vücudunda üretilmeyen, dışarıdan almam gereken amino asitler şeklinde ifade edebiliriz. Burada bir de amino asitlerin amfoter şekilde davrandığından bahsedebiliriz. Yani asite karşı baz, baza karşı asit şeklinde davranış özelliği de gösterebilirler. Peki devam edelim. Halkasal yapılı proteinlerde amino asit sayısı kadar peptit bağı bulunur dedik. Polipeptitler çok sayıda amino asitten oluşan ve henüz işlevsel olmayan polimer moleküllerdir. Bir ya da birden fazla polipeptitten oluşan ve işlevsel hale gelmiş polimerlere zaten protein deriz. Mesela burada şundan bahsedebilirim. Bir e, dipeptit, tripeptit, polipeptitten bahsedeceğiz. Mesela biz dedik ki bunların arasındaki bağı peptit bağı dedik. Hocam o zaman dipeptit dediğimizde iki tane peptit bağı bulunur. İki peptit bağı varsa üç amino asit vardır şeklinde düşünebiliriz. Ama bu değil. Bu yanlış bir düşünme şekli. Mesela iki tane amino asit, bakın bir tane peptit bağım var. İki amino asiti birleştirdim. Dipeptit elde ettim. Artı bir de su. Bağ sayısı kadar su oluşacaktı hatırlayın. Bir tane peptit bağım var. O zaman bir tane suyum oluştu. Peki üç tane amino asiti birleştirelim. Bakın iki tane peptit bağım var. Buna da tripeptit diyeceğiz. E, hali hazırda iki tane peptit bağım varsa burada da iki tane su oluşacağından bahsedebiliriz. E, gel hocam n tane amino asiti bize birleştir. N tane amino asitten de polipeptit elde edeceğiz. Bu polipeptitlerde n eksi bir tane su oluşturacak. Yani bağ sayısı kadar yine su oluşturacak şeklinde not alabiliriz.
Canlılarda protein çeşitliliğinin nedenlerini yazalım. Hemen şunu yazabilirim. Amino asitlerin dizilişi. En önemlisi budur bakın. Daha sonra sayısı, çeşidi. Şu olamaz mı? Ben bir amino asit dizilişine bak, e, baktığım zaman mesela aynı sayıda amino asit bulundurabilir. Aynı çeşitte amino asit bulundurabilir. Mesela amino asit bir, amino asit iki, amino asit üç dedim. Bir de amino asit üç, amino asit iki, amino asit bir şeklinde sıraladım. Hadi bir de dördü ekleyeyim şöyle. Ayıp olmasın. Mesela şu protein bir, şu da protein iki olsun. Bunlar birbirinden farklı proteinler olsun. Ve ben buradaki amino asit çeşitlerine baktığım zaman aslında e, hepsinde ne var? Amino asit bir, iki, üç, dört var. E yani çeşit sayısı aynı. Kaç tane amino asit var? bir, iki, üç, dört tane amino asit var. Sayısı da aynı. E dizilişine baktım. Biri bir, iki, üç, dört diye gitmiş. Biri üç, iki, bir, dört diye gitmiş. Demek ki sayı ve çeşit aynı olsa dahi bir proteinin çeşitliliğini sağlayan temel neden bunun dizilişidir. Bakın proteinleri farklı dizdim ve pardon amino asitleri farklı dizdim ve farklı proteinler elde ettim. Bu da e, aklımızın bir kenarında bulunsun. Polipeptitler çok sayıda amino asitten oluşup kendine özgü üç boyutlu yani işlevsel bir yapıya sahiptir. Ee, ve biz bu polimerlere protein diyeceğiz artık. Peptit bağlarının oluşum şekli de tüm canlılarda aynıdır. Bakın bunu not alabiliriz. Peptit bağlarının oluşum şekli tüm canlılarda aynıdır. Bu güzel bir not. Peki. Peptit bağlarının oluşum bağı burada yazıyormuş zaten. Oluşum şekli tüm canlılarda aynıdır ve protein çeşitliliğine bir etkisi yoktur. Çık yukarıya hocam bak bir, iki, üç peptit bağım, bir, iki, üç peptit bağım var ve tüm proteinlerde tüm proteinlerde aynı şekilde oluşacak. Bundan ötürü protein çeşitliliğine bir katkısı, bir etkisi yoktur şeklinde ifade edebiliriz. Peki yapılarına göre proteinleri yazalım. İlk olarak primerden başlayabiliriz. Şöyle primer diyelim. Nedir? Primer şöyle tek zincirli üzerinde amino asitlerin bulunduğu bir yapı. Ee, tek zincir şeklinde amino asitler dizilecek ve bakın bu işlevsel midir? Hayır hocam, işlevsel değildir. Peki sekonder dediğimiz bir yapı var. Bu da ikinci dereceden. Sekonder dediğimiz zaman bu da aslında primer yapılı proteinin katlanması ve e, düzenli şekilde kıvrılmasıyla oluşan bir yapı. Dolayısıyla mesela şöyle bir şeyden bahsedebiliriz. Bunun üzerinde şöyle amino asitler dizilir. Hocam bu da işlevsel değildir.
Bak gitti. Geldim üçüncül yani tersiyer protein yapısına. Artık burada biraz daha böyle karma karışık şeyler çizebilirim. Nedir bu? Aslında e, düzensiz kıvrımlardan oluşacak ve burada artık hidrojen bağları ve disülfit bağları yer alacak. Ve işlevsel midir? Evet hocam, bu işlevseldir. Geldim dördüncül yapıya. Dördüncül yapımda artık quaterner dediğimiz şey yapı. Quaterner şeklinde yazalım. Nedir? İki veya daha fazla polipeptitin yan yana gelmesiyle oluşur. İşlevsel midir? Evet, işlevseldir. Bu kadar. Yapısına göre proteinlerimiz bunlar. Nedir? Primerler, sekonderler, tersiyerler ve quaternerlar. Bunlara baktığımız zaman bunlar yapısına göre proteinleri bize ifade edecek. Bununla ilgili de burada çok güzel bir sorumuz var. Buna da soru çözümünde bir sonraki videoda değineceğiz. Proteinlerin doğal yapısının bozulmasına denatürasyon diyeceğiz. Denatürasyonda amino asitler arasındaki peptit bağları bakın kopmaz ama proteinin işlevsel yapısı bozulur. Denatüre olmuş proteinler besin değerini kaybetmez. E şöyle düşünün, ben bir yumurtayı kırdım, pişirdim veya bir eti pişirdim. Bifteyi pişirdim, şöyle pirzolayı falan acıktırdık iyice. Ee, nedir? Pişiriyorsun ama denatüre oluyor ama besin değerini kaybetmiyor. Pişmesine rağmen, denatüre olmasına rağmen sen o proteindeki besin değerini alabiliyorsun bir etten, bir yumurtadan. Dolayısıyla besin değerlerini kaybetmeyecekler. Denatüre olmuş bazı proteinler uygun koşullarda eski haline dönebiliyor. Buna da renatürasyon diyoruz. Peki. Burada ufak bir ara verelim. Hemen peşinden soru çözümleriyle devam edelim. üç, dört, beş, altı, yedi tane sorumuz var. Bu yedi soruyu çözelim.